Ülkenin en nitelikli insanlarını da bir araya getirseniz bazen o çapta sonuç elde etmeyebilirsiniz. Bunun nedenlerinden birine eğilicez. Mitigated speech, yani yumuşatılmış anlatım. En donanımlı mürettebat ekiplerinde bile trajik uçak kazalarına neden olan yumuşatılmış anlatım nedir? Peki ifadelerimizi neden ve nasıl yumuşatırız? 6 basamakta inceliyoruz. Hangi ülkelerde yumuşatılmış anlatıma daha çok rastlanır? Güç mesafe endeksinde Türkiye nerede? Başlıyoruz.
Welcome to Scotopia.
Approach you got did Korean Air come back to you?
801?
Affirmative.
Korean Air 801, Guam. No.
He checked in with me. I cleared him to land. I don't know where he's at. Never did have him in sight.
You never saw him?
Negative.
He didn't land?
Negative.
My God.
5 Ağustos 1997 gecesi Kore Hava Yolları'na ait 801 sefer sayılı uçuş Seul'den Guam'a gidiyordu. Uçağın kaptanı deneyimli bir pilottu, hatta kısa süre önce bir güvenlik ödülü bile almıştı. Ancak o gece işler ters gidecekti. İnişe yaklaşırken Guam'daki havalimanının otomatik iniş sistemlerinden biri arızalıydı ve kaptan görerek iniş yapmak zorundaydı. Bir yanda pilotun yorgun ve stresli olması, diğer yanda yoğun yağış ve düşük görüş mesafesi, üstüne iniş için ellerindeki harita bilgisini kaptanın yanlış yorumlaması, uçuş mühendisi çekinerek "Kaptan, hava radarı da bize çok yardımcı oluyordu" diye sesleniverdi. Bu örtük bir uyarıydı. Aslında radara dikkat etmeliyiz, iniş riskli demek istiyordu ama otoriteye doğrudan karşı gelmek Kore kültüründe uygun görülmezdi. Uçağın yardımcı pilotu da endişelenmeye başladı. Kaptana görüş mesafesi kötüleşmiyor mu diye sordu. Bu da doğrudan bir uyarı değildi, sadece bir soru. Demek istediği bu iniş güvenli değil, rotayı değiştirelimdi. Ancak kimse doğrudan itiraz edemedi. Dakikalar ilerledikçe uçak hızla alçalıyordu. Kokpitteki yer belirleme sistemi uyarı vermeye başladı. 500 feet ama pist hala görünmüyordu. Yardımcı pilot go around yapalım, yani inişi iptal edip tekrar havalanalım dedi ama bunun için de artık çok geçti. 6 Ağustos 1997 günü saat 01:42'de uçak Guam Havalimanı'nın sadece 5 kilometre güneybatısındaki Nimitz tepesine saatte 160 kilometre hızla çakıldı. Kazada 254 yolcudan 228'i hayatını kaybetti. Kazanın temel nedenleri yorgunluk, kötü hava koşulları ve iniş sisteminin devre dışı olmasıydı. Ancak bu yine de önlenemez bir facia değildi. Kazadaki önemli faktörlerden biri mürettebat arasındaki mitigated speech, yani yumuşatılmış anlatım nedeniyle etkili iletişim kurulamamasıydı. Sorunu daha vakitlice gören yardımcı pilot ve uçuş mühendisi kaptanı doğrudan uyarmak yerine dolaylı örtük ifadeler kullandı. Bu durum kaptanın durumun ciddiyetini anlamasını zorlaştırdı ve gerekli önlemleri zamanında almasını engelledi. Bu kaza ne bir istisna ne de Kore'ye özgü. Öyle ki yumuşatılmış anlatımla mücadele zamanla ticari havacılığın önceliklerinden biri haline geldi. Kaptanın kritik bir hatayı gözden kaçırdığını düşündüklerinde bunu açık ve net bir şekilde ifade etmeleri için uçuş ekiplerine standart bir prosedür öğretilir oldu. Uzmanlara göre uçak kazalarının azalmasının en büyük nedenlerinden biri de bu sessiz tehlikeye karşı verilen mücadeledeki başarı. Mitige edilmiş yani yumuşatılmış anlatım, Malcolm Gladwell'in Outliers adlı kitabında ele aldığı daha çok havacılıkta kullanılan bir terim. Yumuşatılmış anlatım, bir mesajı tam olarak değil de dolaylı bir şekilde iletmek, yumuşatmak veya ima etmektir. Pek çok nedenle sözümüzü yumuşatırız. Nazik olmak, otoriteye saygı göstermek, kalp kırmamak, konuyu uzatmamak, çatışmadan kaçınmak ya da başımıza iş çıkarmamak. Hepsi olabilir. Günlük hayatta yumuşatılmış anlatım zararsız, hatta tercih edilen olabilir. Çocuklara büyükleriyle konuşurken saygı ve nezaket göstermesini, lütfen demesini, mesela emir kipinde su getir demek yerine lütfen su getirebilir misin ya da su alabilir miyim demesini öğretiriz. Hepimiz ifadelerimizi bir şekilde yumuşatırız. Ancak kritik konularda, acil müdahale gerektiren kararlarda net ve doğrudan iletişim hayat kurtarabilir. Bir itiraz ya da talebi üstümüze dillendirirken ifadeyi yumuşatmanın dereceleri var. Gladwell, Fisher ve Orasano'nun çalışmalarına dayanarak üst pozisyondaki birine düşünceyi ifadede doğrudanlığın 6 derecesinden söz eder. Örnek yine havacılıktan, yardımcı pilottan kaptan pilota ama ben sınıflandırmayı biraz sadeleştirerek aktaracağım. İlki emir, 30 derece sağa dön. Sıfır yumuşatma, en doğrudan net talep şekli. İkincisi zorunluluk ifadesi. Şu anda sağa sapmamız gerekiyor. Burada biz ifadesiyle sorumluluk paylaşılmış ve doğrudan bir emir yerine bir zorunluluk belirtilmiş oluyor. Üçüncüsü gruba öneri şeklinde. Hadi kötü havanın etrafından dolanalım. İşbirliği vurgusu var, daha yumuşak bir dil kullanılıyor. Dördüncüsü sorgulama. Düz ilerlemek tehlikeli olmaz mı? Karar tamamen otoriteye bırakılıyor ama sorularla otoritenin kendi kararını gözden geçirmesi umuluyor ki en yumuşak ifadelerden de biri. Ardından tercih beyanı geliyor. Bence şimdi sola ya da sağa dönmek makul olanı. Bu öneriye benzer ancak daha yumuşak çünkü gruba fikir dayatma yok. Sadece kişisel tercih bildiriliyor. Altıncısı ima. 25 mil ilerideki dönüş tehlikeli görünüyor. Yani ileride değil şimdi dönüş yapılması gerektiğini kaptanın anlaması bekleniyor. Bu en dolaylı ve en yumuşak ifade, açık bir yönlendirme veya emir içermiyor. Bunların hepsinde aslında konuşan kişinin fikri aynı. O anda 30 derece sağa dönülmesini istiyor. Ama bunu nasıl ve ne kadar yansıttığı değişiyor.
Üst pozisyondaki biriyle iletişim kurarken alt kademedekiler genellikle en düşük seviyeden, imadan başlamaya eğilimlidir. Ancak bu kritik anlarda tehlikeli olabilir çünkü net bir uyarı yerine üstü kapalı bir ima kolayca göz ardı edilebilir. Bu şemadan günlük hayatta kendinizin de düşüncelerinizi ne kadar dolayladığınızı görebilirsiniz. Biz şimdi bu şemayı havacılık dışında bir örneğe uygulayalım. Futbolcu Arda Turan'ın linç yediği onlarca konudan biri de 2011'de yeni pembe takım formalarına gösterdiği tepkiydi.
Şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene rengi var ya.
Şimdi Arda Turan'ın pembe forma konusunda duyduğu rahatsızlığı altılı şemaya uygulayıp bunun ne kadar dolaylanabileceğine bakalım. İlki emir. Bu formayı değiştireceksiniz nokta. Net ve tartışmaya kapalı bir emir. İkincisi zorunluluk ifadesi. Bu formaları acilen değiştirmemiz lazım. Karar hala net ama yumuşatılmış. Üçüncüsü öneri. Farklı bir renk seçsek nasıl olur? Daha katılımcı bir ton, kararı tek başına vermek yerine yönetime öneride bulunuyor. Dördüncüsü sorgulama. Bu pembe formayla sahaya çıkmak takımın ve taraftarın motivasyonunu etkilemez mi? Doğrudan değişim talep etmiyor ama yöneticiyi düşünmeye zorluyor. Beşincisi tercih beyanı. İçime hiç sinmedi, siyah klas dururdu. Kendi fikrini ortaya koyuyor ama karşı tarafa baskı yapmıyor. Ve sonuncusu ima. Pembe ilginç bir tercih olmuş. Bakalım sahada neler yaşayacağız. Forma değişimiyle ilgili doğrudan bir talep içermiyor. Kararı tamamen yönetime bırakıyor ve karşı tarafın imayı anlamasını bekliyor. Tabii doğrudanlık iletişim adına önemli. Sizin doğrudan iletişim kurmanız üstünüzün illa sizi dinleyeceği anlamına gelmez ki Ardalar da değişir. Arda Turan muhtemelen pembe forma rahatsızlığında yalnız değildi. Ama bir büyüğü ve üstü sportif direktörü Adnan Sezgin'in bulunduğu ortamda kararını hem de kabaca sorgulaması basında epey konuşulmuştu. Hollywood filmlerinde koçuyla fazla samimice şakalaşan, ona böyle sokak ağzıyla itiraz eden onlarca oyuncu hikayesi izlemişizdir. Ama Türk kültüründe bu hoş karşılanmazdı ki öyle de oldu. Bu açıdan Türk kültürü Kore kültüründen pek farklı değil. Hatırlayın, uçak kazasında da Kore'nin hiyerarşik kültürü kıdemli kaptanın otoritesini sorgulamayı zorlaştırıyordu. Yardımcı pilot ve uçuş mühendisi kaptana karşı doğrudan bir ifade kullanmaktan çekindiler. Çünkü yetiştikleri kültürde üst konumdakini yüzüne eleştirmek saygısızlıktı. Ancak bu durumda kaptanın hatalı kararını düzeltme imkanı da ortadan kalkmış oldu. Yumuşatılmış anlatımın pek çok nedeni olabilir demiştim. Kişi çekingen bir yapıya sahip olabilir, doğrudan ifadenin kendine maliyetinden, başına iş çıkarmasından kaçınabilir ama yaygın neden yetişme kültürümüz.
Kavram genelde Hofstede'nin farklı kültürlerde otoriteye saygıyı ölçen güç mesafe endeksi ile birlikte anılır. Buna göre düşük güç mesafesi olan kültürlerde insanlar otoriteyi sorgulamaktan çekinmez, çalışanlar yöneticilere doğrudan fikirlerini söyler. Yüksek güç mesafesi olan kültürlerde ise insanlar hiyerarşik düzen içinde konuşurken daha dikkatli ve dolaylıdır. Üstlerini rahatsız etmekten kaçınırlar. Bu güç mesafe endeksinden ülkelerin sıralamalarını görebilirsiniz. Endeks 0'dan 120'ye kadar gidiyor. En düşük olan Avusturya endekste 11 puan alırken hiyerarşi kültürünün en yüksek çıktığı Malezya 104 puanla ilk sırada. Kazaya söz konusu ülke Güney Kore'nin güç mesafe endeksi 60. Türkiye nerede? Türkiye 66 puanla endekste biraz daha yukarılarda. Yani otoriteye saygı konusunda biraz daha hassas. Uluslararası kurum ve şirketlerde çalışanlar bu güç mesafe endeksi farklılıklarını, büyüğe ve üste saygının bazen nasıl farklı algılandığını yaşamışlardır. Endekste yukarıda olanlar otoriteye doğrudan itiraz edemedikleri için bu ülkelerde yumuşatılmış anlatım daha yaygındır. Dolayısıyla uçak kazalarına neden olabilen iletişim hatalarına bu ülkelerden gelen pilotlarda daha sık rastlanır. Günümüzde nezaket giderek kaybettiğimiz, korumamız gereken değerlerden ama kritik anlarda doğrudan ve açık iletişim esastır. Başarılı insanların etrafında onları açık ve doğrudan uyarmaya cesaret edecek insanların azalması kariyerlerinde ciddi hatalara neden olabilir. Güç mesafe endeksi kurumsal kültürler için de geçerli. Çok büyük şirketlerin öyle hamleleriyle karşılaşırsınız ki koskoca şirkette yanlışa yanlış diyebilecek kimse yok muydu dersiniz. Bazen saygı, bazen çekingenlik, çoğunlukla da başına iş çıkarmamak için kimsenin ses çıkarmadığı, belki üstü kapalı imalarla geçiştirdiği, vasatla yetindiren hamleler. Yani ülkenin en donanımlı, en eğitimli insanlarıyla da çalışsanız bu tek başına sizi başarıya götürmez. Ekonomide, siyasette, her yerde var bu. Güç mesafe endeksinin yükselmesiyle mesela otoriterleşen parti, kurum ve yönetimlerde zamanla bir körleşme yaşanır. Liderin yüzüne karşı gerçekleri ve yapılması gerekeni doğrudan söyleyecek yürekte kimse kalmaz. Başına iş çıkarmak istemeyenler de yukarıya durumu pembeye boyayarak anlatır ve sonuçta liderin gerçekle bağı kopar. Aman efendim, sepet efendimcilerle çevrili bir liderin aldığı kararların olası maliyetini düşünün. Özetle kritik kararlarda açık iletişim hayat kurtarır.
¡Dale, mariachi!